Merhaba çocuklar. Bugün sizinle beraber 2. sınıf bölme işlemi konusunu öğreneceğiz. Daha önceki videolarımızda toplama işlemini, çıkarma işlemini, çarpma işlemini anlatmıştım. Problemlerini de çözmüştük. Eğer o konuları yeterince anladıysak ve kavradıysak sıra geldi bölme işlemini öğrenmeye. Hazırsak haydi başlayalım. Evet, bölme işlemine geçmeden önce daha önce toplamanın, çıkarmanın ve çarpmanın neler olduğunu kısaca bir hatırlayalım. Toplama işlemini biliyorsunuz ki biz problemlerde çözerken nasıl ayırt ediyorduk? Toplama işleminde belli bir miktar artma, çoğalma ve fazlalaşma var diyorduk. Sayılarda büyüme var diyorduk. Fazla fazla. Mesela 5 elmam vardı, 3 tane daha geliyordu. Ne oluyordu? Elmalarım çoğalıyordu, fazlalaşıyordu, artıyordu. Ben de orada toplama yapıyordum. Daha sonra çıkarma işlemini öğrendik. Çıkarma işleminde ne oluyordu? Azalma, eksilme, sayılarda küçülme oluyordu. Mesela 8 tane armudum var, 2 tanesini kaybettim dediğimde ne yapıyorduk? Kaybettiğimiz için azalma ve eksilme olduğu için orada biz çıkarma işlemi yapıyorduk. Yani çıkartıyorduk. Daha sonra sizinle beraber çarpma işlemini öğrendik. Çarpma işleminde özellikle dikkat etmeniz gereken nokta, problemi okurken ve anlarken özellikle dikkat etmeniz gereken sayıların tekrar edip etmemesiydi. Mesela 4 tane sıraya öğrenciler üçer üçer oturuyor diyorduk. Değil mi? Dolayısıyla 4 sırada 3, 3, 3, 3 gibi tekrar eden bir sayı varsa ya da her gün 5'er litre su içiyorum. Birinci gün 5 litre, ikinci gün 5 litre, üçüncü gün 5 litre, 5, 5, 5, 5. Bunun gibi okuduğumuzda aynı sayı tekrar ediyorsa orada da çarpma işlemi var diyorduk. Bugün de geldi sıra bölme işlemini anlamaya ve öğrenmeye. Neden bölme işlemi yapıyoruz? Bölme işlemi aslında ne demek? Bugün sizinle beraber onu öğreneceğiz. Çocuklar bakın, altını çizdiğim yerden de anlaşılacağı üzere bölme, yani sana diyor ki böl.
Parçala. Bölüm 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 böl. Elindeki bir grup nesneyi paylaştır. Yani grupla, ayrıştır demek istiyor. Bölüştür, ayrıştır, bölümlere ayır, grupla. İstersen arkadaşlarına bölüştür. İstersen sokaktaki 3 tane, 4 tane, 2 tane çocuğa bölüştür. Fark etmez. Bölüştür, paylaştır demek istiyor. İstersen meyveleri tabaklara bölüştür. Ama mutlaka böl. Bölme işlemi çarpmaya göre bence bir tık daha kolaydır. Hele ki çarpma konularındaki ikişer ritmik sayma, üçer ritmik sayma, dörder, beşer ritmik saymaları tıkır tıkır yapabiliyorsanız bölmeyi öğrenmemeniz için hiçbir sebep yoktur. İlk aşamada bölmeyi yaparken mesela 10 tane yumurtayı ikişerli gruplayalım deriz. Kaç tane grubumuz olacak? Şimdi önce elimizde var olan nesneleri çizeriz. İlk aşamada size çizerek göstereceğim. 10 tane yumurta. Önce elinde var olan nesne sayısı kadar nesne çizmen gerekir. 5 tane yumurta diyorsa 5 tane. 6 tane diyorsa 6 tane. 4 tane diyorsa 4 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ben size buraya 10 yumurta istedim. Daha sonra bu yumurtaları kaçar kaçar gruplayacağına bakacaksın. Öğretmenin sana mutlaka tane sayısını ve grup sayısını ya da kaçar kaçar gruplayacağını mutlaka, gruptaki nesne sayısını mutlaka öğretmenin sana verir. Der ki ikişer ikişer grupla, beşer beşer grupla, üçer üçer grupla. Sen de orada ne yaparsın? 10 tane nesneyi çizersin. Daha sonra ikişer dediği için 2 tane sayıp grup yaparsın. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Eğer sana burada üçer üçer deseydi 1, 2, 3 sayıp grup yapacaktın. 1, 2, 3 sayıp gruplayacaktın. 1, 2, 3 sayacaktın. 4 deseydi 1, 2, 3, 4 gruplayacaktın. 1, 2, 3, 4 gruplayacaktın. Daha sonra Ben burada ikişer dediğim için hepsini ikişer ikişer grupladım. Bakalım benim şimdi kaç tane grubum oldu? 1, 2, 3, 4, 5. Benim şu an 5 tane grubum oldu. Çocuklar eğer ikişer ikişer gruplayıp grup sayısını soruyorsa bu şekilde şekil üzerinde çizerek yapabilirsiniz. Bir de bir tane daha yolu vardır ki ona da biz ardışık çıkarma yöntemi diyoruz. Aslında çocuklar bölme ve bölüştürme işlemi bir nevi çıkarma yapmak değil midir? Ne yaparsın? Elindeki 10 tane yumurtayı al sana bir tane, al sana bir tane daha, al sana bir tane daha, al sana bir tane daha diye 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 bölüştürürken elindekileri de birer birer çıkartırsın. Mesela kardeşinle 8 tane elmayı bölüştüğünü düşün. Bir sana, bir sana, iki sana, iki sana derken elindekileri çıkarmıyor musun? Çıkartıyorsun. İşte bunda da bölüştürme yaparken aslında ardışık çıkarma yöntemini de yapmış oluyoruz. Mesela 10 tane yumurta. Kaçar kaçar gruplamamızı istiyor? İkişer ikişer. Çıkar. 2 tane sana. Kaldı 8. Devam ediyoruz bölüştürmeye. 2 tane de sana. 2 tane sana. 2 tane sana. 2 tane de sana. 0 elde edene kadar, elimdeki yumurtalar bitene kadar bölüştürme işlemine ben devam ettim. 2 sana, 2 sana, 2 sana, 2 sana, 2 sana, 2 sana. Bölüştürme işlemine devam ettim. Peki bu bölüştürme işlemini kaç kere yaptım? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 kere yaptım. 0 elde edene kadar 5 tane bölüştürme işlemi, 5 kere bölüştürme işlemi yaptım. Yani ikişer ikişer grupladığımda 5 grup elde ederim. Çok basit. Elimdeki nesne sayısı eksi kaçar kaçar yapacağım. Çocuklar, ancak bu yöntemle de olur. Ancak bunun daha kolayı var. Ne nesne çizmekle uğraşın, ne de böyle çıkarma. Bu kolay mı? Düşünsene öğretmenin sana 36 yumurtayı ikişer grupla dedi. Hayda 36'dan 2 çıkar, 34'ten 2 çıkar, 32'den 2 çıkar. Böyle aşağılara kadar uzar gider. Olur mu öyle şey? Gelin biz bunun kolay yolunu öğrenelim. Biz bunu kısaca bölme işlemiyle yapabiliriz. Öğretmenim nasıl yapacağız? O kadar kolay ki siz çarpmayı öğrenmiş çocuklarsınız. Bu ne ki? Bak şimdi. Çizeceksin bölme çizgini.
Bölme çizgisinde her şeyin bir yeri var. Tamam mı? Bu senin bölme çizgin. Bunu sev. Bununla iyi anlaş. Bu senin bütün bölme işlemlerinde işine yarayacak bir şey. Şimdi herkesin bir yeri var. Ne diyor? 10 tane yumurta. 10 tane yumurta benim bölünecek olan sayım. O birazdan 10 yumurta birazdan bölünüp paylaştırılacak. Bu yüzden onun adı bölünen, bölünen sayı. Birazdan bölünecek. Kim bölecek? İkişer ikişer bölüştüreceğiz. İkişer ikişer. İki sayısı onu bölecek. O yüzden bunun adı bölen sayı. Bölen kim? 2. Buraya yazacağımız sonuç da bizim artık sonucumuz olacak. Bölüm. Bölüm. Ve buraya da tabii ki kalan. Peki 10 sayısını 2 sayısına nasıl böleceğiz? Elini yumruk yap ve başla. İkişer ikişer 10 diyene kadar sayıyorsun. 2, 4, 6, 8, 10. Kaç tane oldu? 5 tane oldu. Gerçekten de az önceki örneklerde bulduğumuz 5 tane grup sayısına böylelikle kolaylıkla ulaşabiliriz. Kontrol edelim. 2 kere 5, 10. 0, 0, birden 1 çıktı 0. Kalanımız her zaman 0 olur dedik. Biz daha ikinci sınıfız. Kalanlarımızın şimdilik hep 0 olacağını bilelim. Bu bizim için şimdilik yeterli. Tamam mı çocuklar? Bölünen sayımız, bölen sayımız. Hızlıca başka bir örnek üzerinde gösteriyorum. Bölme yapmak gerçekten ardışık çıkarma ya da nesneleri gruplama, bölüştürmeye göre bir tık daha kolaydır. Mesela 12 tane kalemi, hadi gelin bu sefer üçerli. Bu sayıyı öğretmenin sana hep verecek. Hiç endişe etme. Üçerli gruplarsak kaç tane grubumuz olur? Grup sayımız kaç olur? 12 tane kalemi üçerli gruplayacağız. İlk önce bölme çizgini çek. Hadi gel. Önce en baştaki nesne sayımızı 12 tane bölüşmeden önceki nesne sayımız 12. Ama bu birazdan bölünecek. O yüzden bunun adı bölünen.
Bölünen sayı. Bölünen sayı bu. 12'yi peki biz kaçar kaçar gruplayacağız? Ya da kaç kişiye gruplayacağız? Ya da kaç kişiye paylaştıracağız? Ya da kaç tabağa bölüştüreceğiz? Öğretmenin sana diyebilir Ayşe, Fatma, Elif aralarında bölüşecek der. O zaman yine 3 yazacaksın. Ayşe, Fatma, Elif. Öğretmenin sana der Ali ile Kemal bölüşecek der. Ali ile Kemal. İki çocuk. O zaman 2'ye böleceksin. Öğretmenin der 5 tabağa bölüştüreceğiz. O zaman bölenini 5 yapacaksın. Kaça böleceğimizi mutlaka öğretmenimiz bize verir. Çünkü o bölen çok önemli bir sayı. Ve burası da artık bölüm. Hadi gel bakalım. Elimizi yumruk yaptık. Üçer üçer 12 diyene kadar sayıyoruz. 3, 6, 9, 12. Kaç parmak? 4 parmak. O zaman bölümümüz 4. 3 kere 4, 12, 2, 2, 0, 1, 1, 0 ve tabii ki kalanımız 0. Cevabımız 4'müş çocuklar. Evet çocuklar, bugünkü dersimizde sizinle beraber bölme işleminin ne demek olduğunu, neden bölme işlemi yaptığımızı, nerelerde bölme işlemi yaptığımızı öğrendik. Aynı zamanda da bölme işlemindeki terimlerin ne anlama geldiğini de öğrenmiş olduk. Umarım ki videomu faydalı bulursunuz. Güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.